Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Herkese hem manevi hem maddi anlamda bol kazançlı bir Ramazan ayı diliyorum. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda Bitcoin, Chiliz, Cılız Coin'imiz, Win'imiz, Doge, XRP, DOT ve Polkadot ve Atom yani Cosmos'u inceledik. Bu videoda AVAX, Stellar, Holo, BNB, Neo, VET ve MIT coin'leri inceleyeceğim. Diğer videoda ise Tron, Cardano, Ankara, Ontoloji, BTT, Dent, belki yanına bir şey daha eklerim. Siz izlerken bir önceki video yüklenmiş olur. Şu an yükleniyor zaten. Arkadaşlar bakın, bir önceki videoda Bitcoin'i anlattım. Bitcoin'e mutlaka bakın. Bitcoin önemli. Hangi parada yatırımınız olursa olsun Bitcoin'i takip etmek zorundasınız. Bu kadar net konuşuyorum. Zorundasınız arkadaşım. Zorundasın. İstediğin nerede paran olsun, istediğin altcoin'de paran olsun. Takip edeceksin ya. Bitcoin'i takip edeceksin. Evet. Avax'a geçelim arkadaşlar. Avax başlayalım. Avax bak, önemli bir düşen trendi tekrar kırdı. Güzel, güzel, güzel. Kırdı mı hocam? Kırmadı kardeşim, bak işte. Genelde şey oluyor. Böyle gelince, böyle üzerinde görünce, aa hocam kırdı. Kırmadı kardeşim. Şu an iğne atıyor. Bakalım saat 11'de mumu burada kapatacak. Retestini başarıyla tamamlarsa evet arkadaşlar, AVAX düşen trendini kırdı diyebiliriz. Yani şurada bir düşen trendten gelir. Yükselen trendi devam ediyor. Bu çok güzel. AVAX'ta ilk olarak direncimiz arkadaşlar 39-40 dolarlar direncimiz var. Güncel desteğimiz 33 dolar. E-mail Ribbon ne durumda? E-mail Ribbon güzel. 33 dolar güncel desteğimiz arkadaşlar. AVAX'ta güncel şöyle bir AVAX yani yatırımcısını bayağı bekletti. Aslında bayağı da bekletmedi. Son zamanlarda şuralarda güzel yükselişlerde sergilemişti. Yavaş yavaş artık önce 33 dolar, daha sonra şöyle bir 50 dolar, daha sonra 50, 60 dolar. Bugün mesela bir video çekeceğim. Yükselmesini beklediğim altcoin'ler diye. Orada bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani AVAX'tan bahsedeceğim. AVAX'tan şöyle bir ortalama 80-90 dolar hedeflerim var. Ama bu yavaş yavaş gelen coin yani böyle birdenbire şak şak böyle kırmızı yeşil yeşil mumları yakmaz yani. Hani yavaş yavaş. Evet. Projesi de çok güzel bir proje bu arada. Evet. Yani güncel desteğimiz bu. Düşen trendini kırdıysa çok güzel olacak. Yani retestini yapmasını beklemek lazım. Buraya bir iğne atıp fake de atabilir. Hani kırdı uçuyoruz kaçıyoruz da girmeyin. Güzel gidiyor yani şu an için, onu söyleyebilirim.
Evet, XLM'e bakalım. XLM, Stellar. Arkadaşlar gördük değil mi? Stellar ve XRP adından bol bol bahsettiriyor. Ya şöyle logaritmik grafik ve normal grafikte farkı olsa da ya şöyle bir şey bekliyorum ama artık hangisinde logaritmikte mi olur? Ya şöyle bir ortalama 0.1 hedefim var yani. Çanağın yapısının hedefi, bak çanağın yapısının hedefi çanak, bunu biliyorsunuz. Bu bak çanağı buradayken konuştuk arkadaşlar. Çanağı şu seviyedeyken konuştuk. Böyle bir çanak yapısı olur Stellar'da diye. Çok güzel geliyor. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Yani bu arada evet burada çanak yapısını bildik. Güzel. Yani buradayken çanak yapısından bahsetmiştik. Güzel. Ama bilemediğimiz şeyler de oluyor. Yani şimdi burada değerlendirenlere hayırlı olsun derken her şunu anlamasın. O bu adam her şeyi biliyor. Yok kardeşim, her şeyi bilmiyor. Ben de yanılıyorum yani. Onu da peşinen söyleyelim. Ama 3 gene de bir şeyler oluyor yani. 0.800'ler hedef olarak gözüküyor. Sanki böyle yani XRP ile Stellar zaten kardeş gibi bir şey. Böyle sürekli yan yana hareket ediyorlar. Yan yana hareket ettikleri sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum. Ortalama işte 0.800'ler daha sonra da böyle yavaş yavaş gidecekmiş gibi geliyor. Bir aksilik çıkmaz ise ya bunlar zaten uzun vadede güzel kazandıracakmış gibi duruyorlar. Evet. E-mail'in olası bir sert geri çekilme yaşarsa, bak 0.617 seviyesinde desteği var. E-mail'in desteğini alır diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Yani bakıyorum başka. RSI'da bir uyumsuzluk var mı ona bakıyorum. Aslında yani şu an teyitli bir uyumsuzluk değil. Ama yani şurada şöyle bir uyumsuzluk var gibi. Negatif uyumsuzluk. Ama teyitli değil yani. Hani şu an bu fiyata bağlı olarak bu da yükselirse teyit iptal olur. Stellar'da güncel durum bu. Evet, bu videoda başka ne inceliyorduk arkadaşlar? Evet, Holo'ya bir bakalım. Holocoin, Holocoin, Holocoin. Ya arkadaşlar aslında bu Holocoin'in işte ne bileyim Dent'in işte BTT'nin bunların düşmesi normal karşılıyorum ben. Sizlere biliyorum çok fazla yani arkadaşlar sert yükselen sert düşer. 2 2 daha 4, sert yükselen sert düşer. 2 2 daha 4. Ya, Şurada bir düşen trend vardı, kırdı. Burada bir düşen trend var, henüz kırmadı. Bak şu an desteği kırdı demiyorum bak. Desteği kırması için şu mumu burada kapatması lazım. O zaman arkadaşlar destek kırıldı deriz. Şu an için güncel, yani şurası kırılırsa güncel desteğimiz arkadaşlar ortama 173'e 16 güncel desteğimiz olarak gözüküyor. Holocoin'de arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle e-mail'i buna bir bakalım. E-mail'i ne durumda? E-mail'i bunda direnç olarak çalışıyor. Joseph'imiz ise ortalama Joseph bir saniye şuradaki desteği revize edelim. Evet, şuradaki destek kırılırsa bir sonraki desteğimiz, yani mumu burada kapatırsa bir sonraki desteğimiz 167'ye 677 seviyesidir arkadaşlar. Bakıyorum şöyle. Evet. Joseph seviyemiz ise 119'a 251 seviyesi Joseph olarak gözüküyor arkadaşlarım. Evet. Güncel direnç alanı ise yani düşen trend direnç alanı diyebilirim arkadaşlar. Yani hani yeni bir direnç alanı belirlemeye gerek yok. Şu düşen trend direnç alanı olarak çalışıyor diyebilirim. Evet. Holo'da güncel durum bu arkadaşlar. Ne vardı? Neo'ya bakalım. Neo. Yükselmesini beklediğim altcoin'ler diye bir video vardı. Bugün baktım 3 hafta önce çekmişiz. 8 tanesi hedefine gelmiş. Bugün yenisini çekeceğim. Burada hedefe gelmeyenler var. Hala yükseliş. Ya aslında ben bunlara proje bazlı bakıyorum. Proje bazlı baktığım için hani yatırım olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Bugün de bahsedeceğim o çekeceğim videoda. Gene çekeceğim videoda dikkat edersiniz. Mesela Neo bak 30 dolardayken 35 dolardayken Neo'ya ne demiştik arkadaşlar? Neo 70-80 dolar. Bana demişlerdi ki hoca saçmalama. Saçmalamıyorum kardeşim. Saç taranır. Bu iğrenç espriyi de yaptıktan sonra Neo'ya. Arkadaşlar bir de mesela dikkatimi çekiyor bazen yorumlarda. Hemen bir hatırlatayım. Ya benim üslubum mesela budur. Ben videoyu bu şekilde çekerken mutlu oluyorum. Sen mesela benim üslubumu beğenmezsin. Olabilir. Saygı duyarım. Yani kimse kimsenin üslubunu beğenmek zorunda değil ki. Hani kanlarımız yani benden elektrik almak zorunda değilsin. Hani kanalı takip etmezsin. Sürekli önüne çıkıyorsa da engeli basarsın kanala. Tamam olur biter yani, bu kadar basit. Hani bu işi bu kadar kasmanın anlamı yok. Benim üslubum böyledir. Geyik muhabbet yaparım videoda, canlı yayında. Hani bu işi şey olarak düşünmeyin. Hayır geleceksin işte vesaire şöyle anlatacaksın. Ya ben bunu zevk olarak yapıyorum ya. Zevk olarak yani. Hani o yüzden üslubumu mesela beğenmezsin. Saygı duyarım. Bak samimi söylüyorum, saygı duyarım. Ama sen de bana saygı duy. Kanaldan çık o zaman kardeşim. Evet.
Neo abi nokta atış hedefler nasıl geldi? Bak Neo'ya buradayken hedef vermişiz. 38 dolardayken demişiz ki arkadaşlar Neo yükselme potansiyeli taşıyor demişiz. Bu arada ben böyle 5x 6x diye pazarcı manavcı mantığıyla altcoin öne sürmem arkadaşlar yani. Onu da söyleyeyim. Bazı mesela görüyorum gel vatandaş gel sana 10x yapacak coin, sana 20x yapacak coin. Bakıyorum böyle market cap'i küçük, sonunda fazla sıfır varsa yapıştırıyor. Neyse ilk olarak 52 dolar hedefi geldi. Daha sonra şöyle bir 60 dolar hedefi geldi. An itibari ile de Neo'da 70 dolar hedefimiz geldi. Değerlendirenlere hayırlı uğurlu olsun değerli arkadaşlarım. Neo coin şov yapıyor, şov yapıyor. Bak Bitcoin yükselirken bu tür major coinler Bitcoin'i takip eder. Diğer normal minör dediğimiz altcoin'ler ise daha sonra takip eder. Yani gene takip eder. Gene yükseliş yaşar ama biraz daha sonra yani. Öncelik bunlardır. Bunlar çıkar şov yapar. Öyle devam eder. Bu arada şurada çanak yapısında da bir hedefi var demişti. Yeni bir hedef verelim mi Neo'da? Neo'da yeni bir hedef verelim mi değerli vatandaşım? Gel vatandaşım gel. Hedef veriyorum gel. 3x 5x. Bakalım belki aynı seviyeye denk geliyordur. Ya hemen hemen aynı seviyeye denk geliyor. 73 dolar falan yazıyor. Tamam. Güzel. Neo'da güzel yani hedefe geldi. Hocam tamam ama hedef iyi ki bir hedef vermişsin. İyi ki bir tutturmuşsun. Tamam canım kardeşim hemen sinirlenme. Güncel destek noktamız hocam neresidir? Güncel destek noktamız şurasıdır. Yani zaten şurası kırılmış. 68 dolar güncel destek noktamızdır. Direncimiz var aslında, çok var. Günlük grafiği haftalığı açarsam çok rahat görürsünüz. Direncimiz var. Direncimiz ortalama 91 dolarlar. Bak Gas coin var. Gas coin. Bugün gene bahsedeceğim. Nerede Gas coin? Neo'dan bahsederken bahsetmek istiyorum. Gas coin Neo'nun içerisinde böyle bir Neo'nun ödeme sistemi, Neo ile ilgili böyle yani Neo'yu yakından takip eden bir coin, onu söyleyeyim. Grafiğini yan yana getireyim sana. Karşılaştırayım. Neo'yu incelerken bunu incelemezsem olmaz çünkü. Bak Neo USDT bazında aç. Evet. Şunu kapatalım momentumu. Kıyasla. Evet. Bak. Ben şu Gascoin yani Neo'nun içerisindeki bir ödeme sistemi tarzı bir şey bu. Fiyat olarak Neo ile orantılı olduğunu söyleyebilirim yani. Bak Neo yükseliyor, bu yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Neye düşerken yani aynı senaryoyu takip ediyor diyebilirim. Şu an hatta Neo'nun arkasında kaldı. Neo'yu böyle bir yakın zamanda böyle bir takip etmek adına bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum bu Gascoin'in de. Bugün zaten yükselmesini beklediğim altcoin'ler videosunda bahsederim. Daha önce mesela gene bahsetmiştim. Yükselmesini beklediğim altcoin'ler videosunda. Oradan buraya da mesela bu Gascoin yüzde kaç yükselmiş? Yüzde ortalama çok bir şey değil. %50. %50 bir yükseliş yaşamış. Neyse. Şimdi dur.
Başka ne var? Hangi coinler vardı? Holo'ya baktık. BNB'ye bu videoda bakacaktık. BNB, VET ve MIT'e bakalım. BNB, Binance Coin, Binance Coin, Binance Coin. Ya Binance Coin acaba dur bakalım bir saatliği açalım. Kırılım gerçekleşmiş mi? Piyasa ters, evet kırılım gerçekleşmiş. Piyasa ters bir yöne gitmezse BNB'nin ortalama 700 dolar hedefleri var arkadaşlar. Şöyle bir yapı. Şöyle gelirsin şuradan. Şunu şöyle alırsın. Bak şuradan şöyle nokta alırsın. Buraya bırakırsın kırılımdan sonra. Ortalama ben düz 700 dolar diyeyim. Fazlası gelirse gene bizim olsun. 700 dolar hedefi var. Şurada bir uyumsuzluk vardı. Şöyle bir uyumsuzluk vardı. Çalışmış. Güzel çalışmış. Yani EMA Ribbon ne seviyede? EMA Ribbon destek olarak çalışıyor. Güzel. Yani çok böyle bir aman aman bir sıkıntı yok BNB Coin'de de arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Şu seviyeye kadar geri çekilişler normal, ortalama 550 dolarlara kadar da geri çekiliş yaşayabilir. Şu an güncel fiyatı 587 dolar. Mesela arkadaşlar bakın videolarda şu kısmı boş bırakıyorum. Yani bir şey koymuyorum. Tarih ve saat yazan kısmı. Neden? Sizler çünkü tarih ve saate göre dinleyin. Yani benim bir hafta önce çektiğim videoyu bugünmüş gibi dinlemeyin diye. Ona da dikkat edin mutlaka. 4 saatliği açayım. Ya BNB'nin evet ortalama bir 700 dolar hedefi var burada. Hocam illa bir BNB, hocam illa bir BNB. BNB şu an güncel destek noktası da 560 dolar. Güncel direnç noktası zaten şuradaki 630 dolar zirvesi diye söyleyebilirim. Evet. Bakalım. Yükselen trendi de var aynı zamanda. BNB'de de güncel durum budur değerli arkadaşlarım. Evet. VET ve MIT coin'lere bakalım. MIT mesela o yükselmesi beklediğim altcoin'lerden bir tanesiydi. Oradan bu yana bu coin yani hedefine zaten gelmişti. Bak mesela yüzde kaç yükselmiş MIT? Yüzde ortalama şöyle %300'lük bir yükseliş yaşamış. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Bugün o videonun yenisini çekeceğim. Aa kesin 300 kaçıyoruz da demem hiçbir zaman. Şartları söyleyeceğim. Şartlar hoşuna giderse dinlersin kardeşim. Şöyle de bak şöyle bir düşen trend var. Daha ya bu tür coinlerde aslında artık bu senaryoya alıştık. MIT'in buralardan bir tepki yükselişi alması lazım bu arada. Yani bayağı düşmüş yani aralıksız düşmüş. Yani en kötü artık şu kaç seviyesi bu? 105'e 74 seviyesinin oralardan bir tepki yükselişi alması lazım MIT'in. Şu an burada da şöyle bak düşen trendten sonra böyle bir tepki yükselişi, düşen trendten sonra tepki yükselişi, düşen trendi bitirdiği zaman tekrar bir tepki yükselişi gelebilir. Direnç olarak da EMA Ribbon noktasını almak daha mantıklı olur. Ortalama o da şu an için kaç oluyor? 126'ya 52 seviyesi oluyor değerli arkadaşlarım. Yani artık siliyorum yani günlükte çanak, haftalıkta çanak bunları siliyorum. Evet.
Günlüğe bir bakalım. Evet, günlükte de güncel destek noktamız 106'ya 12. Güzel yani. En kötü şu 106'ya 12 seviyesinde tutunur diye düşünüyorum arkadaşlar. Geri çekiliş olursa 105, 74, 106 o seviyeler. Evet, bakalım. Vetcoin'e bakalım. Vetcoin de güzel yükseliş yaşayan coinlerden bir tanesi değil mi? Nerede Vetcoin, Vetcoin, VETUSD. Güzel. Bak benim şahsi fikrim şuydu. VET'in buradan bir red yiyeceği düşüncesiydi. Bak. VET'in şuradan bir ya aralıksız yükseliyor ve artık da bir red yemesi lazım. Kaç? 4, 8, 16, işte 20, 24 ve 28. saate, yani neredeyse bir gündür zaten yükseliş yaşıyor. Çünkü şöyle bir kanal yapısı var Vetcoin'de. Bu kanal yapısı içerisinde çok güzel değerlendirilebilecek bir coin gibi. Eğer bu kanal yapısını zaten dışarı doğru kırarsa burası artık yükselen trendi olur. Desteği olarak çalışır. Güncel geri çekilmede, herhangi bir geri çekilmede 1400 seviyelerine kadar geri çekiliş görebiliriz. Vetcoin'de süper trend ne diyor? Zaten alt sinyali vermişti. RSI'de bir uyumsuzluk, bir uyumsuzluk vesaire bir şey var mı? Şurada zaten bir uyumsuzluk varmıştı. Şu an nitekim onun da şeyi var. Şurada bir uyumsuzluk teyitli değil. Bak teyitli değil. Teyitli olması için böyle biraz akşamı beklemek lazım. Yani yükselen trendi mi acaba yoksa retesti başarısız mı olacak? Bakacağız yani. Şu an retest yapmaya çalışıyor buradaki kanal yapısında. Evet, Vetcoin'de de güncel durum bu arkadaşlar. Bu videomuzda neye baktık arkadaşlar? Bu videomuzda ortalama şöyle bir bakalım hemen. İşte Avax'a baktık, Stellar'a baktık, Holo'ya baktık, BNB'ye baktık, Neo'ya baktık, VET'e baktık, MIT'e baktık. Diğer videoda Tron, Cardano, Ankara, Ontoloji, BTT ve Dent'e bakacağız. Yine yanına bir şeyler ekleriz arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Ramazan ayınızın hem maddi anlamda hem manevi anlamda bol kazançlı geçmesini temenni ederim. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar.